Arkadaşlar bugün slime videosu çekiyoruz. Bir tane daha çekmiştik ama o pek olmamıştı. Ve bu sefer daha iyisi yere yapıyoruz. Ve hiç görmediğiniz birisi var. O da bu.
Merhaba. <laughs>
Bunu uzun zamandır görmüyorsunuz bakın.
Arkadaşlar ama biz ne olduk?
Slime.
Fenerbahçe olduk.
Hayır. Ben çekişiyorum ortaya koy.
<laughs> Daha güzel.
Bunu ellediğiniz var ya.
Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Bak bir de şeklini alıyor ya, çok iyi oluyor. Bak şeklini almış resmen.
Evet arkadaşlar bakın. Resmen dümdüz şu anda böyle.
Senin kafan gözükmüyor ki biraz.
Hadi eğildim bari. Aha. Aa, ben çok mu eğildim? He, öyle duruyormuş tamam. Olmadı şey. Aa, sesi arkadaşlar şimdi herkes sussun, sesi dinliyoruz.
Çekelim mi? Baloncuk yapalım mı?
Deneyelim bakalım. Arkadaşlar ne renkle yapalım?
Tut bakayım.
Tamam onu yapalım. O güzel durdu. Bu tarafta yapmamız gerekiyor. Gel yaklaş. Yok arkadaşlar.
Ya kopardın ki. Neyse.
Kenara gel, kenara gel, kenara gel, kenara gel. 3, 2, 1. Dur bir dakika, bu çok güzel çıktılar.
Neyse ya.
İyi dinleyin arkadaşlar.
Bir bunun en iyi kısmı var. Daha da baloncuk olması için bir taktiğim var benim. Şimdi bunu dümdüz yapmam gerekiyor önce.
Arkadaşlar ben maviye geçiyorum. Böyle mavi, çok güzel bir renk mavi. O yüzden sarıyı direkt bıraktım. Aa, arkadaşlar bakın. Çok değişik bir şey olmuş.
Yapışmış ona.
Böyle. Hayır hayır bakın arkadaşlar burası böyle çıkık değişik bir şekilde duruyor.
Arkadaşlar miyavlama sesini diyorsanız o roket.
Peri bacası gibi.
Söyleyeyim.
Evet. Koptu. Arkadaşlar bu video rahatlamak için birebir. Bakın şurada roketin evi var.
Bak bunu boşuna yapmadık kardeşim.
<laughs>
Bunu çok uğraştık ben bunu 2 yıldır bak göremedim.
Arkadaşlar bakın böyle, bakın böyle tutup böyle buradan pörtlüyor.
Zar zor aldım bunu. Lan!
Bakın.
Sen önce benim şeyime bak.
Oha oha oha.
Ver bakayım.
<laughs> Çok güzel çıktılar o.
Arkadaşlar baloncuk oluştu resmen. Bakın şimdi.
Dur ben de yapayım.
1, 2, 3.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi ben başlıyorum. İniyor mu böyle yapınca?
Hayır, böyle bırak. O kendisi düşüyor.
Tamam, birazcık düşüyor sanki. Vallahi de düşüyor. Vallahi de düşüyor.
Ay, bunu tutacağım ben.
Arkadaşlar gidecek bence direkt.
Ben bir tutayım.
Yapma yapma, bırak bırak. Kendi kendine düşsün.
Ben onu baloncuk yapayım mı onu?
Yok yok, yapma yapma. Kalsın böyle. Arkadaşlar böyle kalsın bence. Çok oynatmayayım çünkü aradan direkt koparsa yere düşer.
Böyle yerden tutayım. Tamam yeter. Şimdi bunu birleştir.
Dur. Bırak bırak sen bana. Arkadaşlar baloncuklar gözükmüyor, tamam mı?
Ama sesi.
Çok güzel.
Oh my god! Mükemmel dostum.
Ben tekrar yapacağım arkadaşlar.
Sus.
Çünkü ses gerçekten değer.
Arkadaşlar bak o kadar uğraştık. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar benim de kanalımın olmasını istiyorsanız bu videoyu like yağmuruna tutun.
Benim 600 olmasını istiyorum. Bak olamıyorum. Bir yapın şu, yapın artık, yapın.
Arkadaşlar 500'den fazla abonesi var. Hadi onu 600 yapalım.
Evet bak diledim zaten 600 olmamı. Bak arkadaşlar 1000 like'a ulaşırsam var ya, VR gözlüğü alacağım. VR gözlüğüyle video çekeceğim.
Arkadaşlar onu 1000 like'a ulaştırın çünkü size çok güzel videolar çıkabilir.
Evet.
Bakın.
Oh my god. Küçücük yapmışsın.
Tamam, ben altıma şey tutuyorum bacağımı. Arkadaşlar akıyor.
Batarsa oraya bu batıyor bu arada, söyleyeyim.
Bırak bırak yapma. Boş ver, olmaz bir şey. En kötü yere şu şey kaseyi koysana yere, kaseyi.
Elini tutamıyorum.
Kaseyi koy, kaseyi şeyi. Slime kabını.
Dur şöyle şöyle.
Arkadaşlar şöyle kaldırmak istiyorum.
Sonra onu al böyle birleştir.
Çok bulanık gözüküyor bu arada.
Tamam. Sonra böyle yap ve çok çıtlıyor.
Bırak bırak oraya bana. Arkadaşlar baloncuklar burada oluşmuş durumda böyle.
Ona boş ver, sık artık şunu.
Arkadaşlar rahatlamaya hazır olun. 3, 2, 1.
Burası çok rahatlatıcı olmuş. Arkadaşlar bu arada Ali bana hediye falan yolladı.
Evet.
Bir de şunu yollamış. Köpek mi, kedi mi hiçbir fikrim yok.
Arkadaşlar telefona bakan kedi gibi. Değil mi? Arkadaşlar aslında bu oyun hamurunun içinden çıkmış. Aa, ben buna koltuk yapacağım ya. Oyun hamuru gibi düşündüm bir an.
Ben bunu şey yapacağım, baloncuk yapacağım. Arkadaşlar bu arada bir tane daha video çekelim mi bununla ilgili? Ha?
Arkadaşlar ben çok güzel bir koltuk oldu şu anda. Sizce? Otur bakayım.
Otur ne?
<laughs> İçine çöktü.
Dur, aklıma fikir geldi.
<laughs> Böyle oynayayım mı arkadaşlar? İçine şu anda bakın böyle göstereyim, kedi var. Wow.
Evet arkadaşlar, son bir kez daha ikimiz çıtlatalım bence.
Tamam, ben yapmaya çalışacağım şu an.
Arkadaşlar bir anda bir anda çıtlatalım. Sen kapat da.
Allah!
<laughs> Tablet düştü arkadaşlar.
Arkadaşlar biz uzaktan görme kamera aldık. Ona göre tutacak aldık. Kolay görürsünüz bizi.
Arkadaşlar bu şekilde hemen açıyorum. İkimiz de çıtlatıyoruz ve video sonlanıyor. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala like atıp abone olup bildirimleri açamıyorsunuz gerçi.
Bu kızın aynısını yapın arkadaşlar. Bunun aynısını yapın bak. Yapmazsanız üzülürüm bak. Bir daha video çekmem.
Bırak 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 bırak. Düşecek, yırtılacak, dikkat et, dikkat et.
Yavaş yapıyorum. Sonra bunları birleştir, tamam mı? Öyle çok diyor.
Bırak sen, bırak bırak.
Bak çok yavaş.
Bırak bırak, hiçbir şey yapma.
Sonra birleştir. Hemen bunu al. Bunları birleştir. Hemen onu al.
Bekliyor musun sen?
Lan! Evet, tamam.
Tamam, 3, 2, 1.
Arkadaşlar bu videonun sonunda değil bu arada. Çünkü sarıya da yapmadık.
Arkadaşlar sarıyı da son bir kez paraşüt yapıp ikimiz çıtlatacağız. Bu kadar.
Evet.
Ama dediğim gibi kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa rahatlayamazsınız. <laughs>
Evet. Ne? <laughs> Vurdum sadece, başka bir şey yapmadım.
Azıcık şöyle alalım. Çünkü arkadaşlar çok güzel bir video bekliyor.
Gördün? Kamera düşüreceğim.
Evet arkadaşlar bu şekilde.
Bak bu düşecek belli ya.
Bak şöyle azıcık üstüne tutabilir misin şöyle? Selim şöyle tutabilir misin?
Nasıl tutayım böyle?
Arkadaşlar iyi izleyin. Azıcık şöyle. Bir dakika arkadaşlar.
Bir de ben sarayı o sırada çıkartayım.
Slime. You are blue. <laughs> Evet arkadaşlar, mavi slime'ımız bu kıvamda, çok güzel. Slime özenenler varsa. <laughs> Aşırı güzel bir slime kendisi.
Arkadaşlar Atayı görmüşsünüzdür. O biraz kafa yemiş bir çocuk.
Dürüm yaptık sanki. Bakın arkadaşlar, dürüm.
Hadi çek, hadi hazırladım.
Evet arkadaşlar bir saniye. Hemen sarıya geçiyoruz. Bu şekilde tutalım.
Sarı böyle bu arada. Şöyle.
Ya bu şekilde bir bıraksana. Hemen vereceğim sana. Fosforlu bir sarı tut o ucundan da. He he, şu iki ucundan tut. Arkadaşlar yavaşça açacağız. Çok yavaş.
Kaplumbağa odadan.
Kaplumbağadan daha yavaşız şu an arkadaşlar. 3, 2, 1 dediğimde birleştireceğiz. 3, 2, 1.
Arkadaşlar kim çıtlatsın? Çıtlatıyorum. Başlatıyorum. Arkadaşlar şuraya bakalım. 3, 2, 1 rahat.
Çok iyi. Çok iyi.
Delirdi. Oh. İyi misin? <laughs> Evet arkadaşlar.
Hayır ya, çok iyi.
<laughs>
Çok iyi. Çok iyi bir ses çıkıyor ya. Ben kafayı yiyeceğim.
Evet arkadaşlar. Tekrar yapalım bence ve sonra videoyu bu şekilde kapatalım.
Sonra ben yapacağım. Sonra ben
Şu iki tarafından tut.
yapacağım. Al.
Evet arkadaşlar şu şekilde sallandırıyorum. Şimdi Selim tutacak.
Tamam.
Bakalım.
2, 3.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ben bunu bayağı bir uzatacağım ya. Ben böyle ben doymuyorum.
Bayağı uzatalım evet.
Şu duvara değeyim öyle.
Ben de şu dolaba değeyim arkadaşlar.
Hayır. Sen bence öyle kal, ben geriye doğru gideyim mi?
Bence de. Çünkü kopacak burası.
Değil üzerindeyim. Neyse.
Tamam dur dur dur.
Hadi.
Dur şu böyle vuralım yavaş yavaş.
Sıra. Hayır, ben çırpacağım. Tamam. Ben çırpıtayım mı böyle?
Yana buraya gel.
Hı.
Duysunlar. Çok güzel. Ben doyamıyorum arkadaşlar. Diğer slime'ı aldım hemen.
Bunlar yeşili ve mavi birleştirdiğimizde nasıl bir renk oluşur sence?
Yeşil mi o sarı? Yeşil olur. Değil mi?
Yine mi yeşil olur?
Yeşil olur.
Yeşille sarıyı maviyi birleştir.
Kahverengi bilmem. Hiç düşünmedim.
Gri de olabilir, siyah da olabilir, bilmiyorum.
Yeter, ben direkt elimle açacağım. Hiç bekleyemem onun açılmasını. Güzel açıldı bu arada.
Arkadaşlar ilk box videosu gelebilir bu arada. Söyleyeyim yarın sabah.
İyi dinleyin arkadaşlar.
Arkadaşlar ben 9-10'da falan kalkıyorum yani.
Bir dakika olmamış arkadaşlar.
Ben erken kalkıyorum.
Eğil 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 eğil. Eğil ne ya slime'a karşı. Düş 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 düş.
Bu gibi oldu.
<laughs>
Oh my god man.
Ben bu taraftan tutacağım arkadaşlar. Akmıyor. Akıyor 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 akıyor. Düşüyor.
1, 2, 3.
Sana da yapayım mı?
Çok güzel. Akıyor, gidiyor.
Tamam, birleştir ve
Şu güzelliğe bakın. Ve çok parlak. Oh my god.
çok iyi mi?
<laughs>
Lan! Kırdık.
Evet arkadaşlar, üçüncüye düşüyorsunuz. Çok şanslısınız. Gerçekten. Mükemmeliz.
Arkadaşlar bu arada cips yiyorum. Reklam değildir. Reklam değildir.
Bu cipsin ne olduğunu bulanlar yorumlara yazamıyor. Çünkü yorumlar kapalı.
Ve abone olanların evine gidip ona bir cips vereceğim.
Çok güzel oldu şu an. Arkadaşlar abone desteğiniz için çok teşekkür ederiz. Her geçen gün bu aboneler çoklaşıyor. İnşallah fazla abone oluruz. 1000 oluruz ve Selim'e gözlük alınır. Şey gözlüğü, anladı o.
Gerçek gözlü.
Oyun gözlüğü.
Bye bye.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz içeriklerin ve benim özellikle Yaman'ın devamı için Selim'e gel, Selim gel, yaklaş. Selim Çik kanalına abone olunuz.
Evet, abone olun.
Başka bir slime videosunda ya da farklı bir videoda görüşmek üzere. Hepinize hoş. <laughs> Hepiniz hoşça kalın.
Daha konuşmayı bilmiyorsun.